Sene iki bin üç, Irak'ın Amara şehrinde çalışıyoruz. Her tarafta mermi sesi, bomba sesi. Biz bir otelde kalıyoruz. Otelin elektriği yok. Bırak oteli, şehirde bile elektrik yok. O akşam İstanbul'da Galatasaray Trabzonspor maçı var. Benim bir tane Sony radyom var. Böyle çubuğunu çekersin radyonun. Yayın bir gider bir gelir. Böyle kulağımız radyoda.
Mükemmel vuruyor ve Mondragon'u mağlup ediyor. Pozisyonun hemen
O ara bir gol attık. Gol diye tabii bağırdık otelde. Yabancılar tabii diyor bunlar niye bağırır acaba diye. Ee, dışarıda mermi sesleri, bomba sesleri. Yani şimdiki taraftarın takıma küsme şansı yok. Takımı desteklemesi lazım. Sürekli desteklemesi lazım. Biz bu şartlarda takımı destekledik.